Number One ekranlarından herkese merhaba. Ben veteriner teknikeri ve fizyoterapisti Yağmur Denli. Hazırsanız Pet to Number One başlıyor. Bugünkü konumuz evcil hayvanlarda e, obezite sorunu. Bu sorun sadece insanlara ait değil. Bütün canlılarda, can dostlarımızda da çok sıkça karşılaştığımız bir problem. Aslında çok sevimli görünüyorlar tombik oldukları zaman. Daha sevimli göründükleri için de aslında sahipleri onları çok daha fazla besleyip aslında kilo almalarını istiyor. Ama sağlık açısından bizim istediğimiz bir durum değil. Evet, sevimliler, kabul. Ee, onların belki insanlar gibi dış görünüşle ilgili bir sorunları yok. Ama e, sağlıkla ilgili birçok şeyi yaşadığımız için birçok sıkıntıyı e, birazcık bunlardan bahsedip bunların çözüm yollarına gideceğiz. Kedi ve köpeklerdeki e, kilo probleminin birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi çok sevimli göründükleri için ailelerinin, ebeveynlerinin onları çok dengesiz ve her şeyle beslemesi. Aslında onlar böyle bizler yemek yediğimiz zaman onlardan tatmak istiyor. O kokuyla birlikte onların da iştahları açılıyor ve çok meraklı istiyorlar. Ve vermezseniz ne yapıyorlar? Küçük Emrah moduna geçiyorlar. Bundan dolayı da sahipleri kıyamıyor. Kendi yedikleri her şeyden, her gıdadan onlara da tattırmaya ve daha sonra da bunu öğün haline geçirmeye başlıyorlar. Peki bu bize ne, ne sağlıyor? Fazla kilolar ve sağlık problemleri. Onun dışında da e, bazen metabolik sorunlar, hormonal rahatsızlıklar, kilo ile ilgili sıkıntı yaşamamıza sebep olabiliyor. Fazla kiloya neden olabiliyor. Tabii bunun tam tersi de karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Bir diğer sebebimiz ise hayvanlarımızda, can dostlarımızda hareket kısıtlılığı, hareket azlığı, buna bağlı olarak da tembellik gelişiyor ve daha fazla kısır döngü şeklinde daha fazla hareket kısıtlaması oluyor. Bundan dolayı da fazla kilolar ortaya çıkıyor. Bir diğer konumuz ise, bir diğer başlığımız ise hayvanlarda kısırlaştırma da metabolizmayı yavaşlattığı için maalesef ki kilo alımını birazcık hızlandırabiliyor. Peki bunların çözümleri nelerdir derseniz aslında biz insanlardakilerle aynı. Bunların çözümü ne diye soracak olursanız aynı insanlarda benzer çözüm yolları var. Nasıl biz sevmiyorsak diyet yapmayı, zorlanıyorsak spor yapmayı, onlarda da aynı şeyler geçerli. Ama tabii ki de e, zamanla e, öğretilmiş alışkanlıklardan dolayı zamanla onlar da sevmeyi öğreniyor. Peki bunun çözüm yolları ne diye soracak olursanız aslında biz insanlardakiyle hemen hemen aynı çözüm yolları mevcut. Aslında biz insanlar da böyle diyet ve sporu sevmez veya zorlanır, zorlandığımız gibi onlarda da zorlanma ve sevmeme durumları gelişecek.
Nerede böyle fast food var, biz ne kadar iştahla yiyip nerede sağlıklı gıdalar var çok sevmezsek aynısı aslında onlar için de geçerli. Profesyonel sınıf bir mamayla beslendikleri zaman böyle tatsız, tuzsuz gelecek ilk başta ama sizin yediğiniz her şey onlara çok lezzet verecek. Bu süreç birazcık onlar için de zorlu oluyor. Ama tabii ki de sağlığını düşünecek olursak bu süreçte bir süre sonra bu mamalara, bu gıdalara ve bunlarla beslenmeye alışacaklar. Birinci önceliğimiz sağlık olduğu için beslenme burada da bizim için çok e, önemli bir yer kaplamakta. E, çünkü kiloyla birlikte yürüme problemleri, eklem problemleri, onun dışında fazla kiloya bağlı olarak kalpler, kalp, sağlık problemlerinin başı, başında yürüme güçlükleri ve eklem problemleri geliyor. Onun dışında kiloya bağlı olarak kalpte ve solunumda da sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ee, onun dışında aynı insanlardaki gibi fazla vücuda binen fazla yükten dolayı bel fıtığı gibi sağlık problemleri de ortaya çıkıyor. Bel fıtığı gibi sorunlar, onun dışında da yürüme zorlukları, hatta tamamen engelli olmaya kadar giden bir seviyeyi gö- görmüş olabiliyoruz hayvanlarda da. Böylelikle biz bunların önüne geçmek için öncelikle beslenme düzeni kuruyoruz. Daha sonrasında da e, gerekiyorsa eğer fazla kilolarımız varsa diyet mamalarla destekliyoruz. Tabii ki de insanlardaki gibi hayvanlarda da pilates ve yüzme ilk sırayı ilk sırada yer alıyor zayıflama konusunda. Hem eğleniyorlar aslında ilk başta ne kadar sevmeseler de daha sonrasında bunlar oyun haline geliyor. Ama hayvanlarda şöyle bir durum var. Biz onları mamayla birazcık gaza getiriyoruz. Mamayla birlikte spor yapıyorlar, mamayla birlikte onu oyuna çeviriyorlar ve sağlıklı bir şekilde kilo vermeye başlıyor. Hızlı kilo vermelerini istemediğimiz için bunlar belli aralıklarla oluyor. Tabii ki de öncelikle onların ruhunu okşamamız gerekiyor ki hani can dostlarımızdaki kilo verme süresinin birazcık uzun ve sürenin yavaş olması gerekiyor. Hızlı kilo verimi de maalesef ki bir takım sağlık problemlerini birlikte getiriyor. Bunun için de belli aralıklarda dinlendirerek, spor yaparak, diyet mamalarla mutlaka destekleyerek kilo vermeleri sağlanıyor. En minimal şekilde ve onlar için en sağlıklı, en konforlu olacak şekilde yapılıyor. Bu insanlardaki gibi aslında hayvanlarda da bireysel olarak değişiyor programları. Bunun için de ilk adımımız bir veterinere gidip önce tetkiklerinin yapılması ve kilo probleminin aslında neyden kaynaklandığını bulmak. Daha sonrasında metabolizmasına ya da herhangi bir hormonal hastalığı varsa ona uygun bir tedavi protokolü, ona uygun bir mama, arkasından ona uygun bir spor programı oluşturuluyor. Evet, yani bizdeki gibi onlar da pilates yapıyorlar ve ilk başta nefret ediyorlar aslında. Mamayla kandırabiliyoruz. Mamayla birazcık e, keyifli hale getirebiliyoruz. Ama e, alıştıktan sonra tamamen onların e, o yapılacak bütün işlemleri öğrenmeye başlıyorlar ve tamamen mama odaklı olaraktan e, pilatesi ya da yüzmeyi sevmeye başlıyorlar. Evet, tombik çok güzeller ama biz tombik değil, güzel değil, sağlıklı olmalarını istiyoruz.
Onun dışında evde de tabii ki de e, süreç tamamlandıktan sonra ev, evde de dikkat etmemiz gerekiyor. Ek gıdalara geçmememiz gerekiyor. Onun dışında hareket sağlamamız, hatta gerekiyorsa onlarla onlara vakit ayırıp oyun oynamamız gerekiyor. E, kedilerde ve köpeklerde şöyle bir durum da var. Evde tek başlarına oldukları zaman sizinle belli bir sürede vakit geçirip oynayacaklardır. Ama yanlarında ikinci bir kendi türünden canlı olursa onlarla birlikte koşup oynayıp yaramazlık yapacakları için hareket alanlarını arttırmış olacağız. Aynı zamanda kedi ve köpekler için mama topları vardır. Hareket etmiyorsa eğer kediniz, köpeğiniz ve yemeğe düşkünse mama toplarının içerisine sevdiği mamaları koyup mama yemesini öyle sağlıyorsunuz. Çünkü o mamaya vurdukça mama dökülüyor ve onu yemek için daha fazla efor sarf ediyor. Bu yöntemleri e, sağlayıp hepsini birden desteklersek ve birlikte yürürsek o zaman sağlıklı ve uzun bir ömürleri olacaktır. Bol patili günler diliyorum.